Arkadaşlar ustalık yeteneklerimle böyle bir şey çıkardım. Ben de şaşkınım. Nasıl bir şey çıkardığıma. Şimdi ablamın gladyatörü var. Buradan renkleri aldım. Yapıyorum. Bu. Ya, yaptığım kalemler şu kalemler. Turuncu olarak bunu seçtim. Gelin istiyorsanız nasıl yapıyorum ona da bakın siz. Kamera nasıl duracak? Dur. Nicolas Jackson. Hadi şöyle bir şey dursun anasını. Durun sterlini koyalım. Önüne koyacağız da sterlini. Siz nasıl göreceksiniz? Abi yana koyacağız ya. Aynen. Durar. Sınava. Abi dur. Abi öldüreyim ya. Arkasını hizalamak için şunu arkadaşlar bir saat bekletiyorum. Evet. Ha. Yüzünü de göstereyim şöyle. Bu turuncuya benzemiyor ama yine idare yani. İnternetten buluyorum, gidip şey yapıyorum onları. Bakıyorum, sonra kalıbını falan çiziyorum. Zor bu arada böyle şeyler. De Beşiktaş yaptım, onu da göstereyim. Onu da bundan önce yaptım. Real Madrid'i de çizdim. O nerede? Şurada bir yerde. Ablamın masası bu arada masa.
Bu, bu arada bununla aynı renk değil. Hatta bakın bu. Şunu bununla boyadım. Bunu bununla boyadım. Ama bunu biraz daha şey yapmam. Ten rengi. Aa, bu da yanmış gibi oldu. Hani bu bence iyi ya. Çok kara yaptım orayı. Neyse, önemli olan dış görünüşü değil, iç. Dış güzelliği değildir. İç güzelliğidir. Güzelliğidir de Kerem abimin kasları. Burayı saymıyoruz ya. Şöyle. Saçını nasıl yapacağım? Onu bitiyor. Kerem bitiyor. E kalemin de ucu gitti ya. Tam zamanında bitiyor. Hepsi valla. Sizin için yine video çekiyorum. Vallahi bunu atmazsam olmaz. Ben numarayı nasıl yapacağım? Numara genelde bize turuncu olur kırmızının içinde olduğu için. Aynen. Turuncu olacak. Numarayı şu anlık koruyorum orayı. Ama şuraya geldi tam. Bak böyle bir şeyle boyayınca sıkıntı yok ama şöyle uçlarla boyayınca boşluk bırakıyor. Ve bunları bu kuruduktan sonra o boşlukları kapatmaya çalış. Ve bunları yarınlara yetiştirmem lazım. Kerem'e ablam istiyordu. Ben yaptım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Böyle bir şey yaptım vallahi. Şunu şimdi görmeyin de. İnç minç. Tamam. Şuraya koy. Neredensin özel tasarımlar video. Şu an üzerinde bu var. O yüzden giymiyorum. Şu şuradan şöyle yaparken bakarak yaptığım için bakarak da böyle oldu. Aynen doğru. Ablam falan görünce Ali öğretmen şaşıracak. Ay yanlış söyledim ismini. İngilizce öğretmen. Ah. Elim ısındı. İki saniye. Bu ucuna baksanıza ya. Aynen bak çizgi belirlemiş orada.
Onları belki arkadaşım alır. Bakayım durun iki dakika. O on dakikadır mı yapıyorum lan? Çok fazla olacaktır. Ben buraları keseceğim. Normal. Ben şunlar zaten detaylı yaptım. Yapmasına da şunlar sinir ediyor beni. Abi şundan niye vuruyor? Çıldıracağım. Çizim bu kadar. Ay şurası. Bu kadar değil arkadaşlar. Ya böyle neler yapayım yorum. Nara yazın. İsterseniz yapın. Ronaldo var. Bunu da yaparım, atarım size. Yeter ki takipçim sensin. Ben bunu yaptım. Ödülü abone olup like atmak. on yirmi dakikadır uğraşıyorum zaten orada yazacak. Ben buraları kısaltacağım için yani bir saat falan olmuştur. Bitti ama ben sizin için şuralarda kapatacağım.
Ay bitmedi. Şey de var. Aa bak burası daha yeni gördüm. Şu Kerem abi bacakları. Bacaklarını da yapalım. Şu yerlerine. Sonra bitiyor. Masaj tuttum. Neredeydi? Aynen. Şurada benim ayağımı siz görmüyorsunuz. Onun altına koydum. Markalı olduğu için. Sayıyorum içimden. Şu an bir otuz kırk dakikadır bununla uğraşıyorum. Bitti. Ama ben yine ben ben olduğum için şuralarda kapat. Çok ufak bile çizgi kalmasın ya. Titizliğim var. Kalmasın ya. Bunlar şeyleri söküyor. Aa, yaptığım şeyi söktü. Lan. Yaptığım şeyleri söküyor da daha buraya. Siz bu videoya like atmazsınız. Yani. Millet şurada. Güzelse yorumlara yazın. Bence çizgiler falan hariç. Bak şuralarda kaldı, onları da kapatacağım. Sonra siz puan vereceksiniz. Yorumlara da yazın o puan. Yorumların nerede olduğunu bilenler zaten biliyor. yedi sekiz yaşında olanlar. Ya hayır ya. Tamam şunu göster. Ben göstereyim. Formas. Burayı bununla yapmadım. Bununla yaptım. Ama hangisini kullandım lan?
Dur. Oğlum ben hangisini kullandım? Bunu kullandım. Durun, yaptıktan sonra bakacağım. Hadi bay bay. Bitti ya. Ha, bitmedi. Bitmedi, durun. Gitmeyin. Turuncu da çok bastırınca uncu çıkıyor. Ablam beni döve. Hadi şunu turuncu olarak kabul edin. Tamam. Ha, bu ya. Hatta size durun Beşiktaş'ta getireyim. Bir saniye. Bir saniye. Bak. Bu da Beşiktaş bin dokuz yüz üç. Bunlar bence benim en iyi çizimlerim oldu. Şurada niye bunlar böyle diyeceksiniz. Kalemin ucu yetmedi. Yani. Ben, ben bu kadar. Yorumların altına yazın ne istediklerinizi. Bugünkü diğerinde editli videosunu çektim. Onu atmam. Beşiktaş'ınkisine ama bunlar böyle. Arda Güler falan istiyorsanız bunları da yaparız. Merih Demiral. Sıkıntı yok bizim için yani. Biz adını yaparız. Haydi. Bay bay.